Dünya borsalarında temkinli bir iyimserlikle haftaya başlıyoruz. Japonya, Kore ve Hindistan'la yapılan ticaret görüşmelerinde sağlanan ilerleme, Başkan Trump'ın Çin'e karşı söylemini yumuşatması ve Powell'ı kovmayacağını açıklaması piyasalarda bir rahatlama yükselişi sağladı. Amerikan hisseleri salı gününe göre yüzde altı yükselişle haftayı kapatırken, otuz yıllık tahvil faizi yirmi baz puan geriledi. Dolarsa uzun bir aradan sonra ilk kez yüzde birin üzerinde değer kazandı. Çin, Japonya ve Euro bölgesi endeksleri aynı dönemde yüzde iki ila üç yükseldi. Türkiye varlıkları, küresel piyasalardaki rahatlama yükselişinde geride kalıyor. Borsa İstanbul, endeks ağırlığı yüksek az sayıda hissede tepki alışıyla haftalık bazda yükselse de C D S ve on yıllık devlet iç borçlanma senedi gibi sistemik riski gösteren varlık grupları bu iyimser havaya katılamıyor. Siyasi şokun artçılarının gelmeye devam etmesi, yabancı yatırımcının genelde çıkış yönünde olmasına yol açıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in Amerika ziyaretinde verdiği pozitif mesajlar, yatırımcıları ikna etmek için yeterli olmadı. Artçılarını görmeye devam ettiğimiz siyasi şok, Türkiye ekonomisi için temel risk olmayı sürdürüyor. Ekonomi yönetiminin dışa dönük dengelenme, enflasyonu düşürme ve dolarizasyonu azaltmak için uyguladığı sıkı para politikasını devam ettirmesi, şoklara karşı en büyük güvencemiz. Yaşanan çoklu şoklara rağmen S and P'nin Türkiye'nin kredi notunda ve görünümünde aşağı yönlü bir düzeltme yapmaması, ekonomi yönetiminin sıkı duruşu sayesinde. Amerikan vadelilerinin seyri ve zayıf ilk çeyrek kar beklentileri, Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Bankalarda cuma günkü sert satış tedirgin edici. Beklentilerden zayıf kar açıklayan Arçelik'te negatif, beklentileri yenen Akbank, Yapı Kredi ve Anadolu Sigorta'da sınırlı pozitif piyasa tepkisi bekliyoruz. Zorunlu karşılıklara ödenen faizin artırılmasını bankalar için pozitif bir adım olarak görüyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin dört yüz ve dokuz bin beş yüz yirmi. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Emlak G O ve T A V. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.